Oğlum herkes bizi sattı. Oğlum Tamer niye gittiler? Abi şimdi lobileri dolaşıyoruz. Millete salça oluyoruz, tamam mı? Kim kime girerse. Dava var galiba, Tamer aradı. Alo.
Burada bir tane 97, bir tane 96, bir tane de 93 var. Acil lobiye gel. Bunlara koyacağız.
Deguran. Deguran.
Vallahi.
O ne oğlum?
Hayır.
Bu nasıl lobiye girme lan? Selam aleyküm. Hayırdır?
Hayırdır?
Ne hayırdır?
Bir dakika lan.
Hayırdır?
Lan Emre! Emre!
Bir şey yapamazsınız.
Siz de lobide ateş ediyor gibi duruyorsunuz ama kuru sıkısınız.
Çağır, fark etmiyor. Kralını çağır.
Kralımız geliyor galiba.
Baba geldi. Baba.
Evet beyler bayanlar, yine karşınızda manyak ötesi bir lobi görüyorsunuz. Destansı lobi, 98 koleksiyon, 95 koleksiyon, 96 koleksiyon, bir de bir yufka, bir de ben. Neden böyle bir lobi kurdun diye sorarsanız da neden? Baba biz boş durmuyoruz, biz çalışıyoruz, ekmek yemeye çalışıyoruz, video atmaya çalışıyoruz, lobilere girmeye çalışıyoruz, ortalığın içinden geçmeye çalışıyoruz.
Helal olsun ulan.
Kimler için? Sizleri eğlendirmek için, sizleri güldürmek için. Sizler de bu kardeşinizi, bu abinizi güldürmek, eğlendirmek isterseniz hemen bir like atmayı unutmayın.
Rahat ol.
Çünkü yine yeniden çok güzel bir lobi troll videosu sizlerle birlikte.
Çok iyi, çok iyi.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar.
Çok şükür yarabbim.
Şimdi Tamer'imiz var, klownumuz var. 98, 95 klownumuz var. İki hesapta klown, bir tane de racamız var. Arkadaşlar. Bu 4 arkadaş, 5 arkadaş gideceğiz. Tek tek lobilere girip millete salça olacağız. Hayırdır lan dayı? Aa raca gitti ama satıldık lan Doğan.
Ayıp değil mi lan?
Millete salça olduktan sonra bize artistlik yapan bir tayfayla biz gireceğiz. Ondan sonra oğlum herkes bizi sattı. Oğlum Tamer niye gittiler?
Yeter lan yeter!
Anlamadılar, bir dakika dur.
Satış yedik. Bizi döverler ha böyle, çabuk çağır.
Dur.
Beyler dediğim gibi çok güzel bir video sizleri bekliyor. Yavaştan lobi arayışına çıkacağız ama arkamızda 98-99 olmadan Tamer yine artistlik yaparız lan, hayırdır lan. Türkiye'nin en iyi hesabı sıka sıkı arkamızda oğlum, hayırdır lan.
Nedir ya bizim?
Abi şimdi lobileri dolaşıyoruz. Millete salça oluyoruz, tamam mı? Kim kime girerse. Herkes hazır değil mi şu an? Bizim eleman...
Evet aynen hazır.
Oğlum lobimize giren çıkıyor bak Tamer, s**erim bak dayak mayak yersek döverim seni.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Merak etme, merak etme. Onlar hazır onlar. Ben yarım yama merak etme.
Tamam. O zaman şey yapıyoruz.
Gelecek.
Sen bir lobiyle arayışına çık. Ben bir lobi arayışına çıkarım. Kim kimi yakalarsa sen alo. Bir aloya hemen lobileri birleştiriyoruz.
Okey tamamdır.
Okey tamam. Hadi görüşürüz.
Tamamdır. Sen dolaş, ben de dolaş.
Ben de dolaşıyorum. Ben de dolaşıyorum.
Arkadaşlar birazcık bu video bizi yorabilir. Zengin adam avına çıkıyoruz çünkü. Zengin adam avlamak da sıkıntı bu mevzu. Yani sıkıntılı mevzular, anladınız mı?
Hani anladınız mı dostlar?
78'ler falan filan var. Burada 90-95 küsürü zor yakalarız diye düşünüyorum. Ama yakalayacağız. Rahat olun, size çok güzel bir video daha çıkaracağım. Emek vere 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 çıkaracağım. Sizler de like ata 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 bunun karşılığını vereceksiniz. Anlaştık mı?
Dayı ne diyorsun a**ına koyayım?
Selam aleyküm.
Mehmet Uğur.
Oo, aleykümselam Mehmet abi.
Aleykümselam.
Nasılsın Mehmet abi? İyisin inşallah.
Mehmet abi.
İyiyim iyiyim beyler. Aleyküm. Siz nasılsınız?
Abi dur abi seni SS alacağım.
İyidir Mehmet abi ya. Hayranınız abi ya. Hayranım vallahi billahi.
Allah razı olsun. Ben de senin hayranınım.
YouTube'dan
Çok
Oha.
videolarını izliyorum.
tanıdılar, kaçın. Çok teşekkür ederim kardeşim benim.
Mehmet abi ben de izliyorum.
Canımsın. Adamsın sen. Hepiniz adamsınız. Çok teşekkür ederim.
Abi sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ya ben artistlik yapmaya gelmiştim de siz çok mükemmel insanlar çıktınız, artistlik yapamıyorum.
Dur dur.
O yüzden ben gidiyorum. Görüşürük. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum sizi.
Dur dur abi. Ha, neyse ya.
Bir şey söyleyecekti, sonra dedi ki neyse ya dedi. Sik git dedi bana bildiğin. Arkadaşlar UC fiyatları baya baya uçtu biliyorsunuz. Benim sponsorum olan açıklama kısmındaki Yakamoz Pin linkini tıkladıktan sonra karşınıza gelen bu üye ol ekranını tamamlayıp Yakamoz Pin'e üye oluyorsunuz. Daha sonra PUBG logosuna tıklayıp burada arkadaşlar bakın normalde ID yüklemelerde fiyatlar bu şekilde. 8100 UC 3400 lirayken beklemeliler de 16200 UC 5588, yani sizin 1000 lira 1500 lira bir karınız oluyor. Açıklama kısmındaki linkten Yakamoz Pin'e gelip beklemeli de alabilirsiniz, normal de alabilirsiniz. Ama beklemeli UC çok uygun olduğu için bence buradaki UC fırsatını kaçırmayın. Çünkü ben de buradan bu şekilde alıyorum. Lan bura Antep. Antep bura. Sakin ol lan. Selam aleyküm.
Yiyemedim ki, karıları çağırıyor. Abi, Antepli la bu, Antepli ne la?
La oğlum yemin ederim bak arkada şeyi gördüm geldim ha.
Ben bunu tanıyayım lan.
Ne oranın adı lan? Senin adı ne lan?
La senin geçen konumda gördüm la orası.
Hey işte la, hey, ben onu gördüm de geldim ha resimden.
Adamım benim be. Lan senin hep videolarına denk geleyim ben ha.
<laughs> Adamsın sen reis. Vallahi resmi gördüm geldim, bir selam vereyim.
Seni takip edeyim ben.
Allah razı olsun, adamsın.
Adamsın. Ha dur, sana popülerlik atın lan adama al. Al sana bir tane araba.
Gaziantep'te yönetici, sen adamsın reis. <laughs> Ben de sana bir araba atacağım, bekle, ben de sana bir araba atacağım. Memleketlim ya kardeşim ya.
Gaziantep'te yönetici olmasına bakma sen, bakma bakma, Antep'e sahip bile çıkmıyor bu şeref.
Ya, yalan söylüyor, yalan söylüyor. Ayıp ediyorum.
Ha, yürü git.
Aha beyler dava çıktı, bir emoji fight var.
Ya şimdi karılar gelince karılar aldım.
Tamam.
Ben gidiyorum beyler, bayanlar, ben gidiyorum ben.
Tamam tamam, görüşürüz.
Hadi görüşürüz, hadi görüşürüz.
Dikkat et.
Vallahi. Allah
Dava var galiba, Tamer aradı. Alo.
Alo Uğur'um, ne yaptın?
Kanki ben bilmiyorum ki, Antepli buldum, onlarla cilveleşiyordum. Sen ne yaptın?
Boş ver Antep'i Antep'i. Burada bir tane 97, bir tane 96, bir tane de 93 var. Acil lobiye gel. Bunlara koyacağız.
Deguran. Deguran.
Valla. De valla. Valla hele valla.
Beni kandırmıyorsun değil mi de? Seni kandırmıyorum de.
Yok vallahi 97, 96, 93 var lobide.
Seni kandırmıyorum de. Seni kandırmıyorum de.
Yok yok saplarız vallahi gel.
Seni kandırmıyorum de.
Lan yemin olsun seni kandırmıyorum gel.
Seni kandırmıyorum de.
Hepsini koyacağım.
Seni kandırmıyorum de.
Efendim seni kandırmıyorum. Gelir misin?
Heh, tamam. Geliyor. Hayır olmadı. Rum dedin. Seni kandırmıyorum.
Seni kandırmıyorum Uğur için.
Rum yok, Rum yok.
Gel lütfen.
Hayır hayır. Bak seni kandırmıyorum.
Tamam seni kandırmıyorum.
Seni kandırmıyorum.
Seni kandırmıyorum. Seni kandırmıyorum.
Tamam geliyorum. <laughs>
Gel artık.
Aa, bugün neşem yerinde ya. Doğan.
Söyle anam.
Nasılsın şerefsiz? Nasıl? Şerefsiz bana kötü edit yapacak diye laf da edemiyorum. <laughs> İnsan editöründen korkar mı a**ayım ya? <laughs> Dur. Yufka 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 yufka. Heh. Hazırlan. Hazırlan.
Ne oluyor lan?
O ne oğlum?
Hayır.
Bu nasıl lobiye girme lan? Selam aleyküm.
Ha?
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam.
Hoş buldum, hoş buldum beyler.
Aleykümselam.
Hayırdır?
Ne hayırdır?
Hayırdır siz?
Bir dakika lan.
Hayırdır?
Lan Emre! Emre!
Lan.
Aa Emre Emre?
Emre!
Ay.
Oğlum sen daha geçen gün benden dayak yemedin mi?
Dayak? Yok yani de.
Oğlum sen daha geçen...
Dayak derken?
Ya bunun
Oğlum ben bunu da arkadaşını da dövdüm geçen. Dün dövdüm ben bunları.
Kanki sen bizim...
abilerini çağırmış, abilerini. Azadi ile Dağ'ın abisini çağırmış bu sefer.
Onun.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Bir...
Gelin gelin fark etmez.
Beyler bir dakika, mevzu ne ya? Ben...
Siz bize hiçbir şey yapamazsınız.
Oo, siz kimsiniz?
Bunlar ne diyor kanka
Şimdi mevzu
Siz kimsiniz?
ya?
Ne diyor oğlum?
ben buraya bayraktan bir dakika olayı
Siz kimsiniz? Siz
Kardeşim
anlatayım mı?
kimsiniz?
Ben buraya
çocuğu...
Kanka gelmiş 300 destansı hesap bize kafa tutuyor.
bayraktan geldim. Ya bir dakika. Olay ne biliyor musun Uğur şimdi?
Ha.
Ben buraya bayraktan geldim. Ben normalde bunların üçünü 1 ve 3 atarım. Her şekilde atarım. Bu kesin.
Evet.
Dedim ki bekleyin 3-3 kapışalım. Tam saplayarım size, tamam mı?
Evet, evet, evet.
Tam saplayarım size dedim.
Ya 84 koleksiyon adam mı çağırıyorsun sen bize? 84 koleksiyonu biz ciddiye bile almayız.
İstediğin hesabı getir. 84 koleksiyon var dedim bebeğim.
Durmuş Reis hoş geldin. Bir dakika.
Gel benimle ya.
84 koleksiyonu biz ciddiye bile almayız.
Ben 84'üm ya. Ben eziğin tekiyim arkadaşlar ama benim arkam kuvvetli. Siz de lobide ateş ediyor gibi duruyorsunuz ama guru sıkısınız.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Biz zaten hep ateş ediyoruz kardeşim.
Kanka guru sıkısınız ama.
Aleykümselam.
Şarjörü boşaltsanız bir şey olmaz guru sıkıyla, anladın mı?
<laughs> Allah Allah. Allah Allah.
Öyle öyle öyle.
Ya bunlara YouTuber olma yetkisini kim veriyor ya?
Şimdi
Hı.
siz şimdi mevzu şu.
Şimdi bir dakika, öyle mi?
Mevzu şu.
Evet.
Siz ateş ediyorsunuz ama biz birazdan lobiyi alev vereceğiz kardeşim. Haberiniz olsun yani.
Bir dakika Dalton.
Bak lobiye kim geliyor şimdi?
Hiç fark etmez. En kralını çağır.
Bak lobiye kim geliyor şimdi bak.
En kralını çağır.
Bak kim geliyor bak.
Kim geliyor? İyi izle bak.
Kim geliyor? Durmuş Reis sen hoş geldin bu arada tekrardan.
Bak. Bak şimdi lobiye geldikten sonra kim
Hoş bulduk, hoş bulduk.
He he.
geliyor? Bir dakika. Gel.
Kim geliyor lan oğlum?
İyi izle. Bak iyi izle.
Gelsin biri artık.
Ya kralını çağır.
Gelemedi o ya. O gelemedi.
Gelemedi.
Kralını çağır.
Oraya geliyor.
Fark etmiyor.
Oraya çocuğa.
Kralını çağır.
Ve baba.
Kralımız geliyor gel.
Ve baba geldi.
Şey. Can.
Baba.
Oo!
Q8. Hadi lan.
Ne diyorsun oğlum?
Ya.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Onun.
Birader.
Oğlum ne diyor oğlum?
Hadi. Hadi siz hepiniz eşrefte. Siz hepiniz eşrefte.
<laughs>
Hayırdır oğlum siz?
Oğlum hani bir şey olmazdı size.
Bana kafa tutmak.
Kimse bir şey yapamazdı size. Oğlum.
Abilerini çağırıyor. Abilerini çağırıyor ya. Abilerini çağırıyorlar ya.
Abilerini çağırıyor. Can, Can sana istek
Oğlum. <laughs>
Bir dakika.
attım. Can, Can Aydın aldım sana diğer hesaptan geçip geliyorum bekle.
Aha oğlum.
Değer hesap tamam gel.
Lan Q8'i çağırdık.
Gel hele gel. Gel hele. En sevdiğim. Bir dakika.
Q8 geldi. Daha kim gelsin?
Bir dakika. Liderliği verir misiniz? Liderliği verir misiniz bana? Liderliği bana verir misiniz? Bu ne oğlum?
Kafayı yemelik.
Bu ne bu?
Ananı satayım.
Alın siz lobi görün.
Hocam adam.
Hayatınızı lobi görün. Hayatınızı lobi.
<laughs>
Lobi dediğin böyle olur kardeşim. Lobi dediğin böyle olur.
Bak siktir ya.
Number one akun kuvvet. Hadi.
Oy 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 oy.
Türkiye'nin en iyi hesabı Skaska. Hadi.
Oy oy.
Skaska X kuvvet. Hadi.
Beyler beyler.
Hesabım.
Bak buna ben bile ses çıkaramam.
Hocam ne oluyor hocam?
Buna ben bile ses çıkaramam kanka.
Oo.
<laughs>
Bu kadarını biz de beklemiyorduk.
Ben de beklemiyordum bu kadar.
Ama fark etmez yani. Gene fark etmez.
Bu kadar.
Gelsin gelsin emoji fight.
Ah bu kadar ya.
Gelsinler diyor. Tamer.
Gençler şöyle diyeyim, birazcık oynayın. Hadi emoji yapın.
Tamer bunlar hala emoji yapın ya. Q8 go go bro.
Bu arada Kuvvet artık R8 Harun'un hesabıdır. Harun hesapta. Harun bro start.
Oo.
Harun start bro rare mod.
Oh, oh oğlum.
Hadi bakalım. Eksiksiz emoji başladık. Zaman yolculuğu mu?
Şaka mı?
Okey, time travel Harun bro.
Şaka mı?
Yaptık. Hadi devam et.
Go go tamam.
3 ve full no problem.
Var var.
Beyler Q8'i bu lobiye nasıl düşürürüz ya?
Bir
Q8 bu lobiye nasıl düşecek?
Hangi lobide? Emre kardeşim bir çıkkır yap. 93'ler yani.
Emre bir çık gir yapsana kardeşim.
Kardeşim bir çıkkır yap.
Sen zaten dün de dayak yemiştin.
Kardeşim siz niye bizim adamımıza azarlıyorsunuz ya?
<laughs>
Emre çıkkır yap. Emre dayak düştüm şu anda.
Tamer sen de çık gir yap. Yok.
Uğur çıkkır yap.
Sen de çık gir yap.
Tamam ben de geri çık yapıyorum. Al beni direkt.
Durmuş Reis sana zahmet sen de bir çık gir yap. Durmuş Reis. Q8 buraya düşsün. Heh tamam şimdi oldu. Yufka geliyor. CS Brim geliyor. Tamam beyler ortalık gene karıştı. Gene karıştı. Oğlum.
Ya gene fark etmez.
Hadi başlayalım.
Gene fark.
Nasıl fark etmez ya?
Harun. Number one Harun. Hadi gençler hadi devam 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 devam. Ta çekebilirim ha bu arada. Ta yeni başlıyor. Daha gelecek olan hesaplarımız var.
Harun.
Devam.
Harun brom benim ya.
Var mı? Var mı? Var mı?
Ney var mı?
Ney var mı? Ney var mı?
Sarı belki moru var mı? Var ya.
Ya birinci bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Sen salaksın.
Lan oğlum ya dünyanın en iyi hesabı diyor.
<laughs> Dünyanın en iyi hesabı oğlum.
Neyi savunuyorsun? Dünyanın en iyi hesabı karşımdaki hesap.
<laughs>
Karşımdaki en iyi hesap dünyanın. Sence düşünebiliyor musun bunu? Allah'ım ya Rabbim ya. Harbiden. Yani ne diyebilirim ki?
Oğlum şu arkadaki lobi zaten hesaplarımızı alır ya.
Ya bu Q8 bize kaybetmemiş miydi ya?
Ne?
Q8 CJ kaybetmemiş miydi ya?
Aynen.
Kime kaybetmiş?
Ya. Oğlum ŞC onun yakın arkadaşı.
Popülerlik CJ kaybetti.
Onlar popülerlik. ŞC'yi de çekerim ha. Yordurma benim ağzımı yani.
<laughs>
Bence o da gelsin tam olsun ya. Onu da çeksene.
Ya beyler şuradaki Q8 zaten hepinize yetiyor. Ben üstüne bak bir mufka da var. Üstüne CS Brim'i de çektim.
Ya kapışamıyor bile benimle, kapışamıyor.
Siz daha ne istiyorsunuz? Lan kim kapışamıyor?
İki tane var sadece.
Bak bunu buradan alın.
Bir dakika. Gençler bir şey diyeceğim, bir dakika. Ben sizi geçen gün Skaska hesabıyla yendim. Skaska Türkiye'nin en iyi hesabı. Bu birincisi. Q8 dünyanın en iyi hesabı. Bu ikincisi.
Dünyanın en iyi hesabı oğlum.
Siz hala neyinizle siz bize hala neyinizle meydan okuyabiliyorsunuz?
Haram bura go rare items. Go rare items. Gir lan giy giy. Nadir eşyalarını giy Can Dalton.
Al.
Giy nadir eşyalarını giy.
Diyor.
Basketbolcuları giy bakayım.
Abi basketbolcu yok bende.
R2'lerini giy. R2'lerini giy.
Aynen. Bir giyin, bir deneyin ya.
Kolcu setini giy.
Biraz deneyin.
Falan bizde daha.
Bir şeyler deneyin. Bir şeyler deneyin
Lan üçünüz deneyin lan.
Var kardeşim kolcu.
biraz.
Tamam.
Aynen üçünüz bir okey.
Açık deniz giy.
Hatta ne yapıyorum biliyor musun? Uğur da veriyorum. Şaka şaka vermiyorum. Uğur her zaman bedava.
Seni bekle bir dakika.
<laughs>
Ne o da bende değil ki. Atacağım şerefsiz de o da bende değil.
Hayır şaka yaptım, şaka vallahi şaka yaptım.
Aa o hangi set oğlum?
Uğur'um ya. Ölürüm ben bu çocuğa.
Bu hangi set lan Q8'deki? Çok değişik bir setti ha.
Gençler söylemek istediğiniz bir söz daha var mı? Bu arada Emre, Azadi, alo, Caltan.
Yok. Ne yazık ki yedirdik, sıkıntı yok.
Ha, tamam.
Ne yap? Ne?
Bizden daha iyileri varmış demek ki.
Evet.
Ha ben de yedirdik diye anladım.
Bizden daha iyileri varmış.
Hala artistlik yapıyor sandım.
Ama şöyle bir şey var.
Ulan Emre.
Daha iyileri var. Ama bizden daha iyileri yok.
Yok.
Ulan Emre.
Bizden daha iyileri yok. Sizden daha iyileri.
Dün de dayak yedin, bugün de dayak yedin Emre sen ya.
Emre her gün araya gidiyor bak.
Kanka. Oğlum adam la Q8 çekiyor kanka. Ben şimdi yan hesabı gitsem yine bir şey değişmiyor.
Oğlum harbiden bak beyler yemin ediyorum benim haberim yoktu Q8'in geleceğinden.
Sanki kendileri yetmiyor işte.
Kanka dur yan hesapla gidelim de gelmiş olayım
Kendileri yetmiyor.
Ama benim de
Abilerini çağırıyorlar
kanka.
haberim yoktu.
Yenemeyeceğim ama
abilerini.
Yanlış anlamayın ama benim de haberim yoktu.
gelmiş olayım ya.
Benim elim çarptı gene bir yerlere. Her zamanki gibi benim elim gene çarptı.
Hesaptaki Harun mu?
Can ben sana istek atacağım Can.
Abilerini çağırıyorlar ya.
Haron artık Haron aldı.
Can ben sana
Harun'a söyle beni accept etsin, beni accept etsin, beni kabul etsin Harun.
Artık Haron'un hesabı. Haron bro. Turkish YouTuber accept mi bro? Turkish YouTuber accept. Okay, Turkish YouTuber accept.
<laughs> Beyler bende ekli bile değil yani düşünün oğlum.
Can.
Bu arada hepinize sapladığımıza göre bir şey daha söylemek istiyorum. Uğur sen de duyuyorsun değil mi?
Evet evet.
Uğur. Gençler bu arada videoda mısın sen Uğur bu arada? Videoda mısın? Hiç sormadım da.
Evet evet.
Hala.
Evet.
Tamam hala videodasın.
Ha.
Gençler bu arada bu videoya Q8 geldiği için 10.000 like gelirse tamam mı? Afganistanlı Doğan kardeşimizi Türkiye'ye getiriyoruz.
Bak ben bu çocuğu s**tim ha. Al işte.
Süper bence.
Beyler bu arada ben video çektim, bilginiz olsun.
Evet.
Dalton, Azadi, Emre bilginiz olsun kanka, valla ben videodaydım.
Harbi mi? Sanki paylaşma ya. Paylaşma paylaşma.
Oğlum.
Kanka kendini çok rezil edersin. Yapma öyle şeyler.
Kanka deli misin? Bak size bir şey diyeyim mi? Havanız bile olur. Q8'e yenildik diye havanız olur. <laughs> Boş ver.
Bu arada Emre AFK.
Ya bizim piyasada bir adımız var. Sen o videoyu paylaşma.
Oğlum sizi gene Emre çekti.
Baba.
Emre gene kaçtı. Emre gene kaçtı gitti Emre.
Emre gene kaçtı gitti. Sıkıntılı mevzular.
Ben kanka bugünden sonra ismimi değiştiririm.
Allah.
Farklı bir isimle devam ederim. Yapacak hiçbir şey yok.
Aha, isimleri değiştireceğiz o zaman. Aynen dediği gibi.
Gençler siz yenildiğinize göre bir şey mi yapsak diyorum hani.
Ya gerek yok aksiyon.
Lobiyi bir boşaltsak mı diyorum. Sarmıyor da. Bize 99 lazım.
Emre diyor ki ben gene diyor.
Emre bir tane daha hesap getirdi. Dur dur bir dakika, Emre bir tane daha hesap getirdi.
Emre gene mi geldi?
Selamünaleyküm.
Bro, Harun Harun bro. Emre fighting bro. Emre starting, Emre fighting, Emre finish. Hadi.
Kanka yok yok yenemem oğlum. Ben de iki hesap var da iki hesabımda büyük ihtimal etmez onunla kanka. Adamın nadirliği çok fazla kanka.
Adamın arka arka lobisi yeter.
Emre bizi insanlara bizi rezil ediyorsun Emre.
Beyler bu arada hani Q8 gelmeseydi bile CS Brim'le Bimyufka bitirirdi yani, size onu da söyleyeyim de size.
Adam bize gidiyor.
CS Brim dediğiniz hesapta 3 tane Bape var.
O biraz zor ya.
3 tane Bape var
O biraz zor ya.
O biraz zor kanka.
oğlum CS Brim hesabında.
O yok o kadar değil. Hocam o kadar değil.
Oğlum 5 basketbol, 4 5 basketbol var. 3 tane Bape var, daha ne amına.
Tamam, gel bana, gel bana. Gel bana, benim bütün X-Suit'lerim, bütün silahlarım, bütün arabalarım max. Bana gel. Fark etmez yani.
Sen ilk süt mü?
Araba
Çekelim kanka.
Tamam, kaç tane max?
konusunda kralı gelse beni alamaz.
Kaç tane X-Suit?
Ne, araba konusunda kralı gelse seni alamaz mı?
Araba konusunda kralı gelse sen alamaz mı dedin?
Evet.
Kaç tane arabam var?
68 tane.
74 tane. Al, bitti.
<laughs> Mezopotamya'yı çekeyim mi buraya?
74 tane.
30 havaya
Şervan dayıyı çekeyim mi buraya?
Yok yok, Kervan dayı yok hesapta. Baktım ben, yazdım ona.
Ha okey.
Kervan yok hesapta.
Aa bu da olur yani.
30 tane.
Oyuna gelmiş geçmiş bütün arabalar alan arkadaşlarım var. Arkadaşlar.
Tamam bir dakika, ilk şutları ya. İlk şutları bir çeksinler, merak ediyorum. Bak adam lobi show yapıyor bu arada Q8.
Evet ben fark ediyorum onu.
Adam lobi show yapıyor.
Adamın lobilere bak. Baba bu hesaba yenilmek de bence ekstra bir şeydir ya bizim için. Benim karşıma gelse beni yense ben de derim ki okey.
Aynen. Bence de.
Baksana.
Yenemez.
Ya seni gelen geçen herkes yeniyor zaten.
Ben kabul etmem.
E baba yensene beni o zaman.
Abilerin olmasa sen büyüksün.
Haydi beni yen.
Ne? Bir dakika yensene. Hadi gel ben bana yap ya.
Baba.
Ben bunu döverim ya.
Oğlum bunlar var ya bana 97-98 hesap yapacak kanka.
Ya git.
Çok az kaldı. Dellenmeye başladım. 98-99 hesap bak.
Ama şimdi hocam ya.
Sende var mı o kadar para var?
Az kaldı. Vallahi az kaldı bak.
Sende o kadar para var mı Uğur?
Harun, one minute, Harun, one minute. Gençler, bir dakika.
Uğur sende o kadar para var mı?
Oğlum sen rahat ol ya.
Adamın, biz konuşuyoruz, adamın lobileri bitmedi lan. Adamın lobileri bitmedi hala. Biz konuşurken.
Lan oyunu mu dondu?
Gençler bir dakika.
Heh.
Bug'a girdi. Gençler yenildiğinize göre siz bir yavaştan bir uzayın diyorum ya. Hani yok yani sarmadı.
Uğur videoyu paylaşmasan olmaz mı kardeşim?
Olmaz kardeşim. Bu video özellikle paylaşılmalı.
Harun Harun.
Ya Cano yani
Give me leader.
Kanka gerekirse ben size isim değiştirme UC'sini atayım.
Harun give me leader.
Bu videoyu yine paylaşayım. Bu video çok önemli.
Harun one minute, one minute. Emre.
Bizim bir ismimiz var,
Oğlum AFK hesap.
Cano bilerek yani Q8 çekmezsin yani.
klanımız var, sıkıntı ya.
<laughs> Kanka ben de bilmiyordum.
O kadar değil.
Ben de bilmiyordum. Vallahi ben de bilmiyordum. <laughs>
Evet. Elim çarptı, elim çarptı gençler.
Hep Tamer'in işleri, hep Tamer'in işleri zaten bu.
Baba.
Gençler sizi şöyle 3 öpücükle uğurluyorum.
Ya bu hep sana bitirdi bizi ya.
Emre.
Ben de hemen geliyorum. Hemen geliyorum ben de.
Daldo.
Beyler size yemin ediyorum bu videonun hakkı 10.000 15.000 like değilse hiçbir şey bilmiyorum. Bakın Q8'i çağırdık ya.
Helal olsun ulan.
Daha bunun nirvanası yok. Bunun üstü yok. Oyunun en iyi hesabını çağırdık arkadaşlar. Daha ne olsun? Sizlerden ricam bol bol like atın. Doğan vallahi like atsınlar. Bak bunun bir üstü yok kanki.
Tamam kardeşim.
Oh my god. I am Turkish now yani.
Harun, Harun sen you are best lan. Adamın dibisin oğlum sen lan. Oğlum Tamer ne yaptın sen Allah'ım manyağı.
Gençler bu arada Allah ben her zaman gibi modundayım ya. Ben gaza geldim yani.
<laughs> Ananı sikeyim, Q8'i çağırdım.
Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. <laughs> Aniden bir şok oldu. Koskoca adam emoji vs çağırıyor chat. Bu kadar deli bir adamız işte biz.
Oğlum.
Adam koskocaman dünyada bir emoji vs çağırdı.
Hayır ben şöyle yaptım. Dedim ki hani adam eğer şey olmazsa hemen CS Brim'i de çekeyim. Onda 3 beyip var, 4-5 basketbolcu var. Bizi taşır zaten, bizi şey yapar. Oğlum Q8'i gördük lan, ne ama ya? Fenaydı fenaydı. Ama bir tık erken çektin. Çok erken çektin.
Değil mi?
Keşke biraz daha artistik yapsalardı.
Aynen bence de ama ben de bilmiyordum ki Harun bir anda istek attı. O zaman şöyle bir yapalım. Kapanış yapacaksak emojileri bir yapsın.
Ha. Yes yes yes, takip edelim, takip edelim.
O zaman buradan ne yapıyoruz? Türkiye'ye değil, buradan Türkiye değil, bütün kainata bu lobi meydan okuyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Bim yufka farkıyla.
<laughs>
Her şey bim yufka farkıyla. Bütün kainata meydan okuyorum ben. Anladın? Hadi kim geliyorsa gelsin.
Durmuş Reis takip etsene.
Harun emoji bro start. Start Harun bro.
Takipteyim şu an.
Adamsın. Vur vur Q8. Harun go emoji. Ananı bacını var ya. Var ya. <laughs> Şöyle lobiye baksana oğlum. Dur dur dur. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şunu giymem lazım. Heh. Heh.
Restart.
Ananı avradını.
Ben ilk suite'im.
Heh, restart restart. Adamsın lan sen Q8. <laughs> Harun adam ya.
Ha, benim kom. Okey mi?
Baba bu neymiş ya?
Okey mi?
Bu neymiş ya?
Bunu beklemiyordunuz değil mi?
Civa ben gram beklemiyordum hacı.
8'i
Gram beklemiyordum ben böyle bir şey olmasını.
Aynen. O zaman Doğan gene güzel bir kapanış yapsın mı?
Rahat ol.
<laughs> Komik bir kapanış yapsın o zaman Doğan gene.
<laughs>
Doğan bana kallama bu sefer.
Ben bir kapanış konuşması yapacağım.
Tamamen
Kapanış konuşması yapacağım ben.
aynen. Aynen tamamdır.
Emoji devam. Emoji continue continue emoji I am coming.
Bizden
Bekle. Arkadaşlar vallahi de billahi de mükemmel bir video oldu. Birazcık kısa olmuş olabilir çünkü Q8'i biraz erken çağırdık. Daha geç çağırmamız lazımdı normal şartlarda. Ufak kısa bir video olmuş olabilir ama bu videoya gerçekten güzel bir like sayısı, güzel bir abone gelirse, yorum gelirse bol bol yorum atın. Nokta da olsa yorum atın. Çok yorum atın beyler. Bu tayfayla böyle size bir 45 dakikalık 1 saatlik güzel bir lobi troll çıkarabiliriz. Güzel like gelirse, güzel yorum gelirse, güzel abone gelirse. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı, abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz ya. Görüşürüz. Öpüyorum sizi. Yarın görüşmek üzere.